Benim beynim yok. Yakında senin de olmayacak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, hazır rigli bir şekilde animasyon yapacağız. Şimdi size açıklama kısmında verdiğim linkten indirebileceğiniz Hopball Rig, hani hazır rigli sistem bir top var. Biz şimdi buna animasyon katacağız. Siz açtığınızda direkt bu şekilde önünüze gelmesi lazım. Buradayken şöyle sağ tıklayıp en alt kısımda sağ tıklayıp burayı vertical split diye ayırıyoruz. Şurayı ayırsam yeter. Şurayı şunu ne deyip kapatalım. Şurayı şöyle biraz genişletelim. Buradan e, Video Scanner kısmına girelim direkt. Burada kanal bir, kanal iki, kanal üç diye görüyorsunuz. Buraya ses dosyasını atacağız. Hangi ses dosyasını kullanmak istiyorsak bunu oraya atacağız. Ses dosyasını attıktan sonra bunu şöyle kanal bire çekeyim. Şöyle tam başlangıç kısmına getireyim. Öncelikle bir sesimizi dinleyelim.
Benim beynim yok. Yakında senin de ol.
Şimdi burada kısa kesti. Bunun sebebi de şu. Bizim burada video süremiz gördüğünüz gibi doksan altıncı saniye kadar. Ben bunu işte şöyle bir yüz elli yapıyorum. Uzatıyorum. Tekrar açalım.
Benim beynim yok. Yakında senin de olmayacak.
yüz elli iyi, güzel. Şimdi bundan sonra asıl kısma geliyoruz. Buradan şöyle şu şekilde rigimizi seçelim. Tab tuşuna basalım. Edit moda giriyor. Buradan edit moddan da pose moda otomatikman girelim. Rig kısmını, riglemeyi, rig nasıl yapılır bunları size detaylı bir şekilde başka bir videoda anlatacağım. Şimdi şuraya gelelim ve buradaki üçgenimizi seçelim. Body color. Burada nesnemizin rengini seçelim. Şöyle mesela ikiye getirelim. iki de bu. üç de bu. dört, beş, altı, yedi. Şöyle hazırdan farklı bir renk yapmak istiyorum. Mavi olsun bu sefer. Ardından Eyes'ı seçelim ve şu şekilde bunu çekerek açalım. Bunlar nasıl yapıldığını size daha sonra anlatacağım. Şurada da ağzımızı, gerçi ağzı efekt koymadım ama şu şekilde değiştirerek ağzımızı ayarlayabilecektik. Şimdi buradan obje moda geçelim öncelikle. Shift A tuşuna basalım ve bir tane kamera ekleyelim. Şöyle kameramız burada gözüküyor. Bu ekrandayken, mouse'umuz bu ekrandayken sıfır tuşuna basıp kamera görüntüsüne geçelim. Şöyle biraz yakınlaşalım. Ardından kameramızı bu sol taraftaki ekrandan seçip şöyle uzaklaştıralım. Üst görünüme gelip Şöyle kameramızın görüntüsünü buradan ayarlayalım. Tamamdır. Şimdi sesimiz biraz daha böyle kötü bir adam sesi. Ama burada karakterimiz çok mutlu. Bunun mutlu olmasını istemiyorum. Bunu seçip Tab'a basalım. Şuradan yine tekrardan pose moda girelim. Ve şöyle kaşını biraz indirip şöyle çevirelim. Ve sesimiz kaçıncı saniyede başlıyor burada?
Benim,
Şöyle
benim bey,
on sekizde başlıyor. on sekize gelelim. Kaşımız seçiliyken I'ya basalım. Bakın burada grafik editördeyiz. Burada. Burada nesnemizin, şimdi şunu kapatalım şimdilik. Şöyle. Şunu da indirelim. Grafik editör. Buradan daha nasıl anlatayım size? Verdiğimiz hareketleri daha kolay ayarlayabiliriz. Örnek veriyorum, ben bunu böyle değil de şöyle olmasını istiyorum deyip de burada iki saat gelip de rotate yapmaya gerek yok. Bunu hemen buradan çekerek şu şekilde ayarlayabiliriz. Basitçe, kısaca mantığı bu. Bunu seçelim. Yine hatta şöyle yapalım. A'ya basalım. Hepsini seçelim. Kontrol C yapalım. Buna gelelim. Kontrol V yapalım. Olmuyor. Denedim sadece. Belki olur bu sefer diye. Bazen arada bir oluyor. Şu şekilde yapalım ve buna I diyelim. Bu da bu zaman başlasın. Yani şöyle direkt kaşlar çatık başlasın.
benim,
Benim derken B ile başladığımız için dudakları kapatıyoruz. O yüzden şimdi şuradan şunu seçip şöyle getirelim. Ağzımız açalım. Şöyle şuraya ayarlayalım. Kameramız burada zaten. Buradan bakarak bire bas. Şurada kamerayı gizle. Kamera beni çok şey yapıyor. Hayda bas, kamerayı gizle. Tekrardan rig'i seç. Edit mode, pose moda girdik. Şimdi buna girdikten sonra benim dediğim yerde şöyle ağzı ağzı seç.
benim,
Ağız şöyle aşağı kapanıyor. Benim. I'ya basıyoruz. Biraz ilerletiyorum.
benim beynim,
Beynim derken ağzında açtığını açmasını istiyoruz. Şöyle G yapıyorum. I yapıyorum.
Benim beynim
Şimdi burada bir açılış zamanı var. Şimdi bu arayı dolduracağız. Burada yine şöyle yapsın. I'ya basıyorum. Burada yirmi ikinci saniyede yirmi altıda geri kapatsın. Tekrar buraya gelip I'ya basıyorum. Şöyle otuz ikide geri açsın. I'ya bastım. otuz iki, otuz dokuzda şunu ben G'ye basıp şöyle kırka çekeyim. otuz iki, otuz altıda tekrardan aşağı insin. Tekrar başlatıyorum.
benim beynim
Güzel. Şimdi bir aşağı bir yukarıymış gibi gözüküyor. Bunu halledeceğiz hepsini.
yok.
Yok derken ağzının bir süre
Benim beynim
bir süre açık kalmasını istiyorum. Yok diyene, de, diyene kadar.
yok.
Buraya kadar açık kalmasını istiyorum. Tekrar buraya geldim. I'ya bastım.
Benim beynim yok.
Hatta şöyle biraz daha yakınlaştırabilirim.
Benim beynim yok. Yak.
Yakında diye başlıyor. Tekrar buradan aşağı indiriyorum. I'ya basıyorum. Şöyle bir altmış sekizinci karede geri yukarı kaldırıp I'ya basıyorum. Devam ediyorum. En baştan bir daha açalım.
Benim beynim yok. Yakın.
Burada insin aşağıya. I'ya basalım. Ya da şöyle de bir şey yapabiliriz. Hatta böyle yapalım, daha kolay olur. Şimdi biz burayı ne yaptık?
Benim beynim yok. Yakında senin.
Şöyle bir şey, hep aşağı yukarı yapmaya gerek yok. Şu yoka kadar okey. Şimdi şunu seçelim. X'e basalım. Delete keyframe diyelim. Şimdi şu burada şunu istiyorum. Ağız burada şöyle biraz açık kalsın. Şöyle iyi.
Benim beynim yok. Yak.
Hı. Şimdi ağzım kapandığında kafamın şöyle hafif eğilmesini istiyorum. I'ya basıyorum. Tekrardan ağzım yukarı çıktığında kafamın tekrar kalkmasını istiyorum. Güzel. Aynı şekilde devam ediyorum.
G'ye basıp indireyim. Şöyle. Sadece G'ye basıyorum. I'ya basıyorum. Devam ediyorum. G'ye bas. I'ya bas. Burada tekrardan yukarı çıkartıyorum. I'ya basıyorum.
Benim beynim yok.
Hepsini bir seçeyim. Nereden gelmiş?
Benim beynim yok.
Hı. Şunu seç. Şuraya getirdim.
Beynim yok. Beynim yok.
Şimdi kafa göz hareketlerini yaptık. Şimdi benim beynim yok derken burada benim de başlasın. Şunları şöyle çevireyim. G yap aşağı indir. G yap aşağı indir. Bunu seç. I'ya bas. Yani I, I aslında bütün karak-, e, hareketleri pozluyor. Yani burada bu hareket yapılacak diyor. Koyduğunuz noktaya ona göre getiriyor. I'ya bastım. Ama başta da şöyle açık olmasını istiyorum. I, G'ye bastım. I'ya bastım. Şimdi şunu şöyle biraz kaldırayım. I'ya basıyorum. Biraz daha kaldırıp tekrardan I'ya basıp şöyle rotate yapıyorum. Tamamdır. Şimdi diyorum ki üçüncü karede böyle olsun. on sekizinci karede gözlerini kıssın. Bunları aşağı indirsin diye I'ya basarak komutumu verdim. Ama bu gözlerini kapama gibi olsun. Göz kırpma gibi olmasını istediğim için şu üçüncü karede gözünü kapattıktan sonra tekrar üçüncü karedeki haline gelmesini istiyorum. O yüzden yirminci karede kontrol C, kontrol V yaparak Şöyle yapalım. A'ya basalım, hepsini seçelim. Tek tek bir daha kopyalamayla uğraşmayalım. Üçüncü kare nerede? Heh, üçüncü karedekilerini alıyorum. Kontrol C diyorum. Şöyle on dokuzuncu kareye gelip Kontrol V diyorum. Bakın bir göz kırpma gibi oldu. Şimdi tekrardan ah, biraz daha yakınlaşalım. Tekrardan bunları kopyalıyorum. Kontrol C.
Beynim yok.
Şurada Kontrol V diyorum. Tekrardan şunları seçip Kontrol C. kırk dördüncü kare değil, şöyle kırk beşinci karede Kontrol V diyorum. Şimdi tekrar başlatalım en baştan.
Benim beynim yok. Yakın
Tamamdır. Şimdi buraların hepsini seçelim. Şuradan şuraya kadar.
beynim yok. Yakın.
İkinci cümlenin başladığı yer altmış beşinci kare, Kontrol V diyelim. Şimdi aynı hareketleri zaten yapacağı için sürekli tekrarlamaya gerek yok. Hani el kol olmadığı için sürekli bir şey hareketlendirmiyoruz. Sadece bir topu ağzını ve aşağı yukarı yapıyoruz.
Benim beynim yok. Yakında senin de olmayacak.
G X deyip şöyle sabit çekelim.
Beynim yok. Yakında senin
<clears throat>
beynim yok. Yakın.
Şurası olmadı. Buraya niye olmadı?
Benim beynim yok. Yak. Benim beynim yok. Yakında senin de olmayacak.
Tekrar burada
De olmayacak. Yakında senin de ol.
sadece ağzı seçelim. Çünkü ağız hareketleri şey yapıyor ama hepsini yapmam lazım.
Senin de olmayacak.
Şurayı seçelim.
Kontrol C, Kontrol V.
Benim beynim yok. Yakında senin de olmayacak.
Şurada gülerken G'ye basayım. Şunun kalkmasını, şu gözün şöyle yukarı kalkmasını istiyorum. Şuna basalım. I diyelim. Gözün yukarı kaldırdık. I'ya bastım. Bunu çevirdim. G ile indirdim. I'ya bastım. Aynı şekilde bunu da kaldırıyorum. I'ya basıyorum. Bunu çevirip şöyle biraz daha gözlerini kısmak istiyorum. I'ya basıyorum. Ağzı <laughs> böyleyken biraz daha büyüsün. Şöyle I'ya bas. otuz sekizinci karede biraz küçülsün. I'ya bas. kırk dördüncü karede büyüsün. I'ya bas. Şimdi şunu kopyala. Buraya yapıştır. Bir büyüsün bir küçülsün istiyorum. Buraya yapıştır. Buraya. Buraya.
Benim beynim yok. Yakında senin de olmayacak.
Şöyle burada büyüdüğünde şimdi buna gelelim. Şimdi burada uzadık. Uzattık. Şöyle otuz yedinci karede G'ye basıp şöyle aşağı indirelim. I'ya basalım. kırk üçte G'ye basıp uzatalım. I'ya basalım. kırk yedide G'ye basalım. İndirelim. I'ya basalım. Şimdi bunu seçelim. Şimdi burada ne yaptı? Küçüldü. Burada G'ye bas, büyüt. I'ya bas. Şurada bir sonraki karede küçült. Şunlar biraz yan yana çok dip dip oldu. Şuradan şu frame'i seçiyorum. G, X'e basarak şöyle uzatıyorum.
Tamam, güzeldir. Şimdi başlatalım tekrardan.
Benim beynim yok. Yakında senin de olmayacak.
Şimdi burada hepsi bir doğrusalda böyle giderken büyüyor, küçülüyor. Yani şuradan şuraya geçerken bir kare mesela bakın seksen dokuzdan doksana geçerken bir karede bir zaman kaybı var. Çünkü
De olmayacak.
yani ağız bir anda büyüsün, bir anda küçülsün. Yani şipşak olsun istiyorum. A'ya basıp bütün frame'leri seçiyorum. T'ye basıyorum. Lineer diyorum. Biraz
Beynim yok. Yakında senin de olmayacak.
güzeldir. Şimdi şunları kapatalım.
Benim beynim yok. Yakında senin de olmayacak.
Tamamdır. Bunları kapattık. Şimdi Shift A'ya basalım. Şurada işte obje moda dönelim. Shift A'ya basalım. Light'tan bir tane güneş ekleyelim. Rotate yap. Şöyle gücünü şuradan şöyle arttıralım. yüz seksen diyor. Şöyle aşağı indir. Aşağıdan vursa. Şöyle şu an ışığı ayarlayacağız. bin bir yapsam ha bin ayarladı. Şimdi şöyle bunu şöyle spot de, area de, spot de küçült. bin volt yap. Geriye çek. Da şunu beş yüz yap. Hmm. Bunu da şöyle en başa çekelim. Öyle bir ışık olsun istedim sadece. Burası buradayken on sekizinci karede Biraz daha küçük olsun. Öyle yapalım.
Benim beynim yok. Yakında senin de olmayacak.
Tamamdır. Basit bir rig dersiydi. Hani video uzun zamandır atmıyordum. Atmak için attım biraz bir nevi. Bu arada yeni projelere başlayacağım. Ee, bir oyun yapmayı düşünüyorum. Bu oyun için e, kendi modellerimizi kendimiz yapacağız. Yeni animasyonlar, kendi karakter animasyonlarımızı yine kendimiz yapacağız. Böyle sizle beraber aşama aşama e, beraber öğrene öğrene bir oyun yapmayı düşünüyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.